Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kardeşlerim, sahih akide dersimize yine kitabımızdan devam ediyoruz. Bugün tevhidin çeşitleri ve faydaları dediğimiz on altıncı sorudan başlayalım. Evet.
Tevhid ne demektir açıklayınız. Tevhid, Allah'ı rububiyetinde, uluhiyetinde, isim ve sıfatlarında Allah ve Resulünden geldiği gibi kabullenerek birlemektir.
Evet, tevhid aslında e, mana olarak birlemektir. Biz bunun sözlük manasını, anlamını burada her ne kadar yazmasak da bilelim. Yani vahhade yuvahhidu tevhiden dediğimiz e, vahhade fiilinin nesidir? Mastarıdır. Tevhid, birlemek, teklemek. Lügatta bu. Ama terimsel anlam veya ıstılahi anlam dediğimiz dindeki anlamı ise Allah'ı rububiyetinde, uluhiyetinde, isim ve sıfatında birlemek. Ama nasıl birlemek? Allah ve Resulünden geldiği gibi birlemek. Ve bunun delili وَعْبُدُ اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Evet.
Allah şöyle buyurur. Allah'a ibadet edin, ona hiçbir şeye ortak koşmayın.
Evet, ikinci delil.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnsanları kendisine çağıracağın, ilk davet edeceğin şey Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmeleri olsun.
Evet, ikinci delil Abdullah İbn Abbas'ın rivayet etmiş olduğu ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu, insanları diyor çağırdığın zaman, davet ettiğin zaman ağzından çıkacak ilk cümle, ilk sözcük tevhid olsun. Yani bundan maksat nedir? Tevhidden maksat Allah'tan başka hak mabut yok. Ve onun dışında kalan bütün varlıklar mabut olarak iddia edilenler batıldır sözünü açıklamak olsun. Yani Allah'ın Resulü insanlara bunu öğretiyordu. Biz de bunu öğreteceğiz ve bundan usanmayacağız. Bazen Müslümanlar e, tevhidi anlatmak, şirki tanıtmak veya selef itikadı üzerinde olmaktan veya belli bir Müslüman cemaat içerisinde kalmaktan usanıyorlar, bıkıyorlar. Maceralar arıyorlar. Yeni farklı versiyonlar aramaya başlıyorlar. Veya yeni itikatlar, yeni cemaatlar, hele bir de lopçu, hele bir de kebapçı, hele bir de güzel yemekleri olan, böyle içeceği bol birileri de varsa, hele biraz da etrafında zengin bir takım insanlar varsa, bakıyorsunuz o tür cemaatlara bakıyorsunuz kayışlar oluyor. Neden? Çünkü dünyalıklar hoşuna gidiyor, yemeler, içmeler nefse hoş gidiyor. İtikadı terk edebiliyor, amelini terk edebiliyor, bidatlere, hurafelere girebiliyor.
Yahut da nerede mesela daha çok zengin, daha çok yediren, daha çok kamp, daha çok e, işte kelle paça, her türlü şeyler takdim eden bir grup ve bir hoca, bir cemaat varsa aynı görüşü orada yaşamak istiyor. Ne oluyor? Müslümanlar böyle bir bölünmüşlük içerisine giriyor. Bizler tevhid yolunda sadık olmalıyız. Birbirimize bu yolda hatır, gönül bilmemiz lazım. Eğer bir hatır ve gönül meselesi de kalmazsa müminlerin arasında rahmet hiç kalmayacaktır. Cahiliye insanları veya günahkar insanlar etrafımızda çok daha güçlü bir hale gelecektir. Allah bizleri böyle kusurdan, hatalardan emin kılsın. on yedinci soru, tevhidin çeşitleri nelerdir?
Tevhidin çeşitlerini açıklar mısınız? Tevhid üç çeşittir. Müslüman mutlaka bu üç çeşidi ezberlemek ve manalarını bilmek zorundadır. Tevhidi ve çeşitlerini bilmeyenler ve manalarının ne olduğu hakkında araştırmayanlar hüsrana uğrarlar.
Evet, devam edelim.
bir. Rububiyet tevhidi. iki. Uluhiyet tevhidi. üç. İsim ve sıfatlar tevhidi.
Evet, devam edelim.
on sekizinci soru. Rububiyet tevhidi ne demektir? Allah'ın sıfatı olan rububiyetin aslı rebebe fiilinden gelir. Rab isminden alınarak rububiyet denmiş ve sıfat olmuştur. Manası ise Allah'ı fiillerinde birlemektir. Yani Allah'ı bütün fiillerinde yaratma, öldürme, düzenleme, fayda verme, zararı def etme, yağmur yağdırma, rızık verme, tedbir, kaza ve kader gibi fiillerinde birlemektir.
Evet, yani bu kadar yeterli olacak bizim bu rububiyet tevhidi. Şunu ifade ediyoruz. Burada rububiyetten maksat nedir? Allahu Teala'nın Rablığını kabullenmek. Ne demek Rablığını kabullenmek? Fiillerinde onu birlemek. Allah'ın fiilleri var. Burada da not almışız. Bakın, yaratmak. Bunlar fiildir. Öldürmek Allah'a ait. Diriltmek, rızık vermek, düzen koymak, tasarruf hakkını elinde bulundurmak. Bütün bunlar Rabbin, Allah'ın sıfatlarıdır. Bunlar fiilleridir yani. Bu fiillerinde ne yapacağız? Allah'ı birlemek. Ne demek fiillerinde birlemek? Bunlar Allah'a aittir. Bazen insanlar yarattım kelimesini kendi lehlerine kullanabiliyorlar. Ya şöyle bir şey yaratabiliyorum diyor mesela. Yani oluşturabiliyorum, meydana getirebiliyorum demek yerine yaratıyorum kelimesini kullanıyor ki bu kelime Türkçe'de de olsa, Arapça'da da olsa Allah'a aittir. Bu fiili ona e, has kullanmamız gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Ve e, rububiyette müşriklerin sıkıntısı yoktu.
Allah'ın yaratan olduğunu biliyorlardı. Dirilten, rızık veren, öldüren, dirilten biliyorlardı. Bu konuda ayetler var. Şimdi o ayetlere gelelim. Birinci delilden Mustafa kardeşim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu bizim birinci delilimiz. Evet.
Birinci delil. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.
Bakın bu ayette zaten hem Allah ismi geçiyor hem Rab ismi geçiyor ve alemlerin Rabbi olan Allah diyor. Allah ismi uluhiyete işaret. Rab ismi rububiyete işarettir. Anlatabildim mi? Zaten biz e, Fatiha'da ne deriz? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Akabinde ne geliyor? Er-Rahmanir-Rahim. Rahman ve Rahim de Allah'ın isim ve sıfatlarına delildir. Bazı sofiler itiraz ederler. Derler ki siz tevhidi üçe bölüyorsunuz. Nerede bu? Delili ne? Hani biz delilciyiz ya, kaynakçıyız, hüccetçiyiz. Bizi sıkıştırmak için diyorlar ki tevhidi üç kısma bölüyorsunuz, bidat işliyorsunuz ve siz İslam'da olmayan bir şeyi söylüyorsunuz. Haşa ve kella. Bizim söylediğimiz söz zaten benim değil, şahsımın değil, selef imamlarımızın söylediği nedir? Kur'an ve sünnetten bir çıkarımdır. İşte delil. Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim. Hemen ayetin içinde Allah ismi geçti, uluhiyye, Rab ismi geçti, rububiyye, Errahman ve Rahim Allah'ın isim ve sıfatları. Daha ayetin, Kur'an'ın ilk ayetinde. Tevhidin üç kısmı burada ifade ediliyor yani. Evet. Diğer delilimiz وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولَنَّ اللّٰهِ. Evet.
Allah şöyle buyurur. Andolsun onlara göklerle yeri kim yarattı diye sorsan onlar elbette Allah diyeceklerdir.
Evet, yani Allah Peygamberimize diyor ki ya Muhammed Aleyhissalatu vesselam, o Mekke'nin müşriklerine sorsan men illezî halakas semâvâti vel ard desen ki onlara yeri ve gökleri kim yarattı diye sorsan onlar Allah derler demiyor. Elbette Allah derler diyor. Şimdi sadece Allah derler demek elbette mana olarak doğru. Ama le yekulenne orada tekit dediğimiz, evet, lamu tekit dediğimiz kesinlik ifade eden elbette şüphesiz ki manasını katar bu orada mana olarak.
Kesinlik ifade
Yani bunların Allah'a inandıklarının kesin delili, çünkü Allah diyor. Biz demedik, Allah dedi. Şimdi bu ayet-i kerimeyi böyle anladığımız için, böyle tefsir ettiğimiz için selef imamlarımızı kınıyorlar. Tabi onları kınamaktan dolayı biz de kınanıyoruz. Ama ayet açık kardeşim. Allah diyor ki onlara yeri ve göğü kim yarattı diye soracak olsam derler ki muhakkak Allah yarattı. E ne anlıyoruz burada? Onlar Allah'ı biliyordu.
Allah'ı tanıyorlardı. Öyle bir şey olsaydı Allah demez miydi? Onlar Allah'a inanmıyordu. Allah'ı doğrulamıyorlardı. Allah'ı bilmiyorlardı. Hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Muaz İbni Cebel'i gönderdiğinde ne diyordu? Sen öyle bir kavme gidiyorsun ki onlar Allah'ı bilirler. Ehli kitap bir kavme gidiyorsun. Allah'ı tanırlar. Allah'ın yaratan, dirilten, öldüren olduğunu. Ama onlara gittiğin zaman onları tevhide, uluhiyet tevhidine çağır. Yani onlar rububiyeti biliyorlar ama uluhiyetten anlamıyorlar. Bugün Türkiye'de iddia ediyorum bütün cemaatler bu gerçekleri bilmiyorlar. Sadece Selefi Müslümanlar biliyor. Bilmiyorlar.
Evet hocam, doğru.
Bilmiyorlar kardeşim.
Uluhiyette
Onlar kardeşimiz ama hakikat budur. Bilmiyorlar. Rububiyetin ne olduğunu, uluhiyetin ne olduğunu, biraz da isim ve sıfat tevhidi nedir onun üzerinde bile dursa onu da bilmiyorlar. Bu onlar için büyük bir kusurdur. Bizi suçluyorlar. Bize her türlü hakareti yapabiliyorlar.
Allah'ı tanımıyorlar.
Yok rububiyet, yok uluhiyet, yok isim ve sıfat. Sizin bunları öğrenmeniz lazım. Buyur Mustafa kardeş.
Allah'ı tanımıyorlar oğlum. Hocam e, Allah'ın sıfatlarını bilmiyorlar.
Evet.
Allah'a ait olan sıfatları bilmiyorlar. Bundan da e, uluhiyette çok sıkıntıları var. Benim tanıdığım e, bu tarikattaki arkadaşlarda.
Yani genel olarak böyle. Yani Türkiye'de Selefi camianın haricindeki hangi camiayı, cemaati ve hocasından getir konuşalım. Allah hepsinden razı olsun. Ben burada sadece neyi burada tenkit ediyorum? Bizim şu anki konuştuğumuz konu konusunda nedirler? Bilgisizler. Bunları bilmiyorlar. Çünkü bunlar onların usullerinde yok, öğretilerinde yok, kaidelerinde yok, bizde vardır. Bu yüzden Selefi camialar her zaman üç sıfır öndelerdir. Avantajlılardır. Onlar hep yeni başlarlar. Ta ki onlar bu usulleri kavradıklarında bizimle eşit dereceye gelirler. Yanlış anlaşılmasın burada. Çünkü kusurlular, eksikler. Şimdi mesela geçen cumada bir e, bizim evin az ötesinde bir cami var. Orası sürekli biz Abdüselam'la camiye, cumaya gidiyoruz. Orada bir kardeşimiz var. Allah selamet versin, sağ olsun. Onunla tanıştık. Bazı konuları konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Geçen hafta da konuştuk. Mesela umarım belki bu sohbeti de dinler şimdi inşallah. Mesela ben Allah'ın elinden bahsettim. Allah'ın yüzünden gözünden bir anda itiraz etti. Allah'ın eli olur mu, yüzü gözü olur mu? Oysa Kur'an diyor, Resul bunu diyor. Ama bu elle, yüzle, göz Allah'ın celaline layık olan, beşerin asla eline, yüzüne, gözüne benzemeyen, işte bu bizim Hanifi olan İmam Tahavi'nin bile Hanifilere öğrettiği usuldür.
Ben Hanefiyim diyenler bir itiraz ediyorlarsa şu an beni dinlediklerinde gitsinler İmam Tahavi'nin akide metnini okusunlar. Fıkhul Ekber okusunlar İmam Ebu Hanife'nin bizzat. Şimdi orada şöyle bir takım konuşmalar oluyor bazı kardeşlerde veya bazılarında diyelim. Allah hakkında konuşuyorlar, bir şeyler söylüyorlar. Ama şöyle dinlediğinde ayete uymuyor, hadise uymuyor. Peki diyorsun yani bunu neye göre söylüyorsun? E benim mantığıma göre böyle diyor. Benim diyor dünya mantığıma, dünya görüşüme göre böyle. İşte kardeşim olmuyor, olmuyor. Allah hakkında Resul ancak konuşur, ayet konuşur. Bir de şu soruları sorup hemen geçeceğim. Allah bir kitap gönderecek, kendini bize tanıtmayacak olabilir mi ya? Allah bir Resul gönderecek, o Resulün dilinde ümmetine kendini tanıtmayacak olabilir mi? Eksik bırakmış olabilir mi ya? Noksan bırakmış olabilir mi? O yüzden kardeşim dön Kur'an'a, sünnete, bu ümmetin İmam Ebu Hanife'sine, dön İmam Muhammed'e, dön İmam Yusuf'a. İmam Tahavi metnin mukaddimesinde ne diyor? Bu diyor yazdığım metin Ebu Hanife, Numan İbni Thabit'in diyor. İmam Muhammed'in diyor. İmam Yusuf'un diyor akidesidir diyor. Ehl-i sünnetin imamları bunlar. E o zaman sen niçin Maturidi akidesine uyuyorsun? Tamam, biz Maturidi akidesine uyan kardeşlerimize kafirdir demiyoruz. Yani Allah'a sığınırız. Ama şunu bil artık, fark et. Yani Maturidi akidesinde isim ve sıfat konusunda bir defa İmam Ebu Hanife ile aynı değiller. İmam Muhammed, İmam Yusuf'la aynı değiller. İmam Tahavi ile aynı değiller. O zaman bunun farkına var. Bir farkında olduğunu gör yani. Bunu anlatmak istiyoruz. Yıllardır bunu söylüyoruz. Umarız ki zamanla bunu bazı şeyleri kavrarlar kardeşlerimiz. Üçüncü delil.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Peygamber gece namazına kalktığı zaman şöyle dua ederdi. Allah'ım hamd sanadır. Sen göklerin ve yerin Rabbisin.
Evet, yani bu ayette de zaten sen göklerin ve yerin Rabbisin. Rabbisin, yaratanısın olarak ifade ediliyor. Peki devam ediyoruz on dokuzuncu soru.
Uluhiyet tevhidi ne demektir? Açıklar mısınız? Allah'ın uluhiyet sıfatı ilah isminden türemiştir. İlah mana olarak itaat olunan mabut, zat demektir. İlah Allah'ın isimlerinden bir isimdir. Bu yüzden her kalp ona tapmak, boyun eğmek, hükmüne uymak, mabut edinmek zorundadır. Allah'tan başkasını mabut, tapınılan ilah edinmek şirktir.
Devam edelim.
Uluhiyet tevhidinin anlamına gelince Allah'ı ibadette birlemek demektir. Yani duada, kurbanda, secdede, kıyamda, namazda, korkuda, umutta, yardımda, tevekkülde yalnız Allah'a yönelmeli ve bu ibadetleri yalnız Allah'a yapmalıdır.
Evet. Uluhiyet tevhidi ise ilah, Rabbimizin ilah sıfatından gelmekte. Yani Allahu Teala'yı ibadette birlemek. Yani ibadette birlemek ne demek? Allahu Teala'nın bize emretmiş olduğu ibadetler var. Mesela burada bahsettik. Duada, kurbanda, yakın zamanda kurban kesilecek. O kurban Allah rızası için kesilecek, onun adına kesilecek. Secdede, kıyamda, namazda, korkuda, umutta ve yardımda, tevekkülde hep ne yapacaksın? Allah'a yöneleceksin. Yani bir beden ibadetlerimiz var, bir de kalp ibadetlerimiz var. Kalben korkumuz, kalben muhabbetimiz, kalben tevekkülümüz, kalben e, haşyet dediğimiz, sevgi dediğimiz bütün bunları ne yapacağız? Allah'a yapacağız. Ve istiaze dediğimiz sığınma var. Kalben Allah'a sığınacağız. Herhangi bir varlığa sığınıp da Allah'ı terk edersek Allah'a ortak koşmuş oluruz. O yüzden uluhiyet tevhidi de bunu ifade eder. Yeryüzünde hiçbir insan olmasın ki kendine bir ma'bud bulmamış olsun. İlla o insanın bir taptığı ma'budu vardır. Bu ya Allah olur ya da Allah'tan başka bir varlık olur. Nasıl olur? Eğer bir insan kendini Allah'ın yarattığını ve yaratmasından dolayı emir verdiğini, hüküm koyduğunu ve ibadetler belirlediğini görerek ona itaat ederse Allah'ın kulu olur. Ona ibadet etmiş olur. Ama Allah'ı bir kenara atar, vurdum duymaz olur, hiçe sayar, kale almaz, ciddiye almaz, günlük, haftalık, aylık ve ömrü boyunca hiçbir zaman Allah'ı hayatının bir düzeninde bir rehber ve bir kanun koyucu, ibadet belirleyici, yol gösterici, hayat düzenleyici olarak görmemişse muhakkak birini görmüştür. Ya bir sosyalizmin, ya bir kemalizmin, ya bir laikliğin, değil mi? Yahut da bir e, demokrasinin, yahut da bir sosyalizmin veya bir felsefi düşüncenin peşinde gitmiştir. Onu kendine ne yapmıştır? Yol edinmiştir.
Mesela veya milliyetçi, ırkçı, faşist bir düşüncenin bayraktarlığını yapmıştır. İşte onu ilah edinmiştir. Çünkü hayatını onun ideolojilerine, kurallarına göre kurgulamıştır, düzenlemiştir, planlamıştır. Ve o yüzden hayat boyu da öyle gider. Mesela çok somut bir örnekle bitireceğim. İsim ve sıfatı haftaya bırakalım çünkü o başlı başına güzel bir konu. Şimdi bugün haberlerde, Twitter'da bir lisede açık saçık giyinen kız çocuklarını müdür bey siz böyle açık giyiniyorsunuz, dekolte giyiniyorsunuz diye içeri almıyor. Güzel bir davranış sergiliyor. Bize göre güzel bir davranış. Ne yapmış? Kötülüğü makamının el verdiği oranda ne yapmış? Kullanmış. Elhamdülillah hayra vesile olmuş. Ama faşist zihniyetli, ırkçı zihniyetli ne diyor? Ya diyor sen İran'da devrim muhafızı mısın diyor. Bak lafı oraya getiriyor. Yani sen İran devrim muhafızlarından mısın yoksa okulun müdürü müsün diyor. Ve orada sen onların diyor kıyafetiyle uğraşacağına onların bilgileriyle uğraş diyor. Bakın bu zihniyet faşist bir zihniyet, ırkçı bir zihniyet. Ve Atatürkçü, Kemalist ırkçılar bunlar, Türkçüler bunlar. Bunlar Orta Asyacı, yani Huncu, Cengiz Hancı insanlar. Onları kendilerine ne yapıyorlar? Örnek alıyorlar. Şimdi bakın bu adamın hayat düzenine, hayat bakışına bir bakalım. İslam o kızların o şekilde girmesini ne sokakta, ne alışveriş merkezinde, ne de okulda kabul etmiyor. Ama o adam kendine göre bir din koyuyor. Kendi mantığından bir din belirliyor. Kendi ilahının, yani ilahı nesidir? Onun aslında kalbidir, zihnidir, aklıdır, zihniyetidir. İlah edinmiştir zihniyetini, ideolojisini, değil mi? Ve ona göre ne yapıyor? Yol çiziyor. İşte alın size somut bir örnek. Günümüzde hatalı mıyım kardeşler? Allah bizi böylelerinden eylemesin. Ama bu insanların popüler bir gençlik kitlesi var. Çünkü e, sen Türklük dediğinde ve Türklüğü öne çıkartarak, Kürtlüğü öne çıkartarak yani bir insanlara hitap ettiğinde genç kitleler peşinden koşuyor. P K K bakıyorsun, Kürt gençler P K K'nın peşinde, Türk gençler bu ve buna benzer zihniyetlerin peşinde koşuyor. Son olarak geçenlerde yine bir tanesinin videosuna denk geldim. Adam geçmişte Türklerin o kadar hayatlarına dair şeyler söylüyor ki şu an ben onları bilmiyorum. Bilmem şu ismi var, bilmem şu, bilmem şu, bilmem. Allah dedim ya Rabbi bu adam ne kadar ataya bağlı, atacıl bir adam. Bu kadar bilgiyi edinmiş. Acaba dedim görsem ona tevhid nedir, iman nedir, İslam nedir? Ya acaba namaz kılıyor musun diye sorsam bu adam hali nicedir diye merak ettim ya. Merak ettim.
Yani Türklüğü o kadar ezberlemiş ki belki sana tarihini, kitabını yazar. Git belki, belki bir tanesi Kürtlüğün tarihini yazar. Birisi Arapçılığın tarihini yazar. Ama gelin de onların namazına bir bakalım desek namaz bulamayız.
Tevhidine bakalım.
Tevhidine bakalım, imanına bakalım, salih ameline bakalım. Kısacası insanlar gerçekten sevdiklerini, arzu ettiklerini, ideolojilerini Rab edinmiştir, ilah edinmiştir. Mahşer gününde onlarla beraber Allah'ın huzuruna gelecekler. Herkes kendi imamıyla, kendi önderiyle gelecek ve o gün biz de Allah'ın kitabı Kur'an'ın önderliğinde ve Muhammed Aleyhisselam'ın önderliğinde biiznillah geleceğiz. Vallahi billahi böyle iman ediyoruz. O gün geleceğiz. Bakalım kim galip gelmiş, kim dünyada zafere, mutluluğa ermiş, ne mutlu Müslümanım diyen inşallah. Bugünlük burada kalalım. Delil mi? Ha, delili okumadık, tamam.
Delil okuma.
Ve ilahukum ilahun vahid la ilahe illa huve'r-rahmanur rahim.
Allah şöyle buyurur. İlahınız bir tek ilahtır. Ondan başka ilah yoktur.
Evet, diğer ikinci delil ve ma arsalna min qablike min rasulin illa nuhi ileyhi ennehu la ilahe illa ana fa'budun.
İkinci delil. Allah şöyle buyurur. Senden önce hiçbir elçi göndermedik ki ona şunu vahyetmiş olmayalım. Benden başka ilah yoktur. Öyleyse bana ibadet edin.
Bakın bu ayetler çok e, somut. Aslında bunları siz benden daha iyi biliyorsunuz ama burada karşılıklı bir istişare ediyoruz. Birbirimize faydalı olmaya, belki bu dersimizi böyle çekiyoruz. Kardeşlerimiz, gençlerimiz belki yıllar sonra, elli yıl sonra belki bile bizi dinleyecek. Belki Abdüsselam yarın elli yıl sonra diyecek ben bunu babamla elli yıl önce dersini yapmıştım. Elhamdülillah. Şimdi burada görüyoruz ki senden önce hiçbir peygamber göndermem, göndermemiş olalım ki, yani gönderdiğimiz o peygamberlere muhakkak Allah'a ibadet edin, ona şirk koşmayın gerçeğini vurgulamışızdır. Yani gelen bütün rasullerin, ben şuna özellikle ve özellikle hayran kalmıştım Kur'an'ın bu tabirlerine. Hiçbir tabirinde ve peygamberlerin hiçbir cümlelerinde bir kapalılık yoktu. Yani çiftçide de, ne diyelim esnafta da, pazarda çalışan da peygamberleri anlarlardı. Dinlerler ve anlarlardı. Yani ne derlerdi? Ben size gönderilen bir peygamberim. Anlaşılır. Sizi bir ve tek olan Allah'ın kulluğuna çağırıyor. Anlaşılır. Allah'a ortak koşmayın. Taşlara, putlara, şunlara, bunlara tapmayın. Anlaşılır. E kardeşim işte selefin usulü budur. Selef hep böyle davet eder.
E ama şimdi bazen Allah hepsinden razı olsun kardeşlerimden, hocalarımdan. Ben isim bile vermeden konuşuyorum. Kardeşim İslam'dan bahsediyor adam. Vallahi ben anlayamıyorum. Zorlanıyorum. Ne demek istiyor? Ne anlatmaya çalışıyor? Neyi kavratmaya çalışıyor? Ya bir ondan söz getiriyor, bu ondan getiriyor, bir felsefeden getiriyor, bir akıldan getiriyor, bir mantıktan getiriyor, bir e, bir sofiden getiriyor, bir efendi. Arkadaş, yani kafam çorba oluyor yani. Ben bile diyorum ki ya Rabbi diyorum ben böyleysem acaba diyorum yeni bir genç kitle dima acaba bunu nasıl anlayacak? Yani bazen hepimiz ta- takip ediyoruz Ramazan günleri, iftar sohbetlerinde, sahur sohbetler. Ya bize kına geliyor kardeşim, bu ne yani anlatım bu kadar böyle zorlaştırmaya ne gerek var? Sadece birkaç tane böyle güzel hocalar var sağ olsunlar. Güzel anlatıyorlar, anlaşılır bir dille. O yüzden davet e, aynen Kur'an ve sünnetin bize vasıflandırdığı, anlattığı gibi sade, anlaşılır bir şekilde olmalı ki yüreklere insin. Yani burada kalalım. Üçüncü delil var. Evet, onu da bir geçelim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnsanları kendisine ilk davet edeceğin şey Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmeleri olsun.
Evet, bunun da demin aslında üzerinde durmuştuk. Ee, burada kalalım. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etubu ileyk.